Gönlümde bir yara var, bir de sızı var. Sağa sola sapanların kalbimde birileri var. Günleri sayar, hatırına yılların. Yıllar geçmiş önümüzden, bana söz ver. Tutsan ölürüm ben, nasıl yaz kış. Bir bahar düşüsün sen, uyanırsan yanımda üşürüm ben.
Ee, Ağrı Dağı'na böyle gezmeye gittik. Turistik bir e, gezi amaçlı orada bulunduk. E, tabii ki her zaman biliyorsunuz davulum yanımda. E, böyle bir farkındalık oluşturmak istedim. E, aynı zamanda Trakya'mızın kültürünü orada da e, yaşatmak, oradaki e, Ağrı halkına da bunları e, benimsetmek adına hem Trakya'mızın kültürünü hem de e, yeni çıkan Bahar Düşü klibimizi e, duyurmak adına böyle bir proje yaptık. Güzel de ses getirdi. Sosyal medyada da bayağı bir e, yankı uyandırdı. Beğeniler geliyor.
Çok güzel Ahmet. Bundan sonra e, başka dağlarda da devam edeceğim mi? Böyle bir hedef var mı? Erciyes olsun başka dağlarda böyle çalma şeyin var mı?
Var tabii ki e, Erciyes Dağı da e, yine hedeflerimizin arasında. Daha önce de zaten bildiğiniz üzere Uludağ'da kayak yaparken çalmıştık. Şimdi Ağrı Dağı, ardından Erciyes ya da işte Nemrut Dağı, niye olmasın? Ülkemizin güzelliklerini e, halkımıza aktarmaya devam edeceğiz.